Tamam sen mi ya?
Evet.
Yamı yamı ya. Neyse.
Bu Kenan nerede? Hadi medya şirketi bakacak.
Aa, Bir şey söyleyeceğim Altan.
Efendim.
Bu Bahattin var ya. Kral adam ha.
Savaşçı amına.
Dün şeyler beni, polisler beni ters kelepçeyle götürüyorlardı.
Ne?
Kelepçelerimi açtıkları anda Bahattin beni kucağına aldı, kaçırmaya başladı oradan.
Allah
Sonra ne oldu?
Evet.
Devamını anlat. Sonra devamını
Sonra...
Hemen iki dakika alır gel. Yeminden çok kötü düştü. <laughs> Ağzımı vuruyordum.
Ben de çok düşüyorum.
Allah'tan çimmiş. Vallahi bak. Bak bakayım sağ yanamda yeşil renk var. Her tarafta kurbağa var bak ya.
Kurbağa. Kurbağa. Buralar hep ot kokuyor.
Evet ya, hep buralar hay- hayvanlar
değildir de o.
Çim.
pisliyor.
Evet abi.
Çok gezmeyin bak vallahi yumuşak toprak zemin. Fark etmezsiniz bastığınızı.
Şimdi bir- Dağıldı ya biraz.
Hadi bir, iki, üç.
Gel. iki, üç, hop.
Dur. Selam, çok teşekkür ederim.
Gel abi gel bir daha.
Hadi. Bir,
Evet.
iki, üç.
iki, üç.
Aa!
İçin saçını kestirdi ve ertesi gün öldü.
Ay yalancı seni. <laughs> Yalancı seni.
Tek poşet mi iki poşet mi?
Ulan tam mesajlaştı mesajlaştı denk gelmedim de Twitter'a bakarken mi denk geldim ya?
direkt yiyeceğiz elimize, elimize ver.
İnanılmaz ya.
Mülayim amca.
Be çocuğum şöyle uzatayım.
Teşekkür ederim. Önce hanımlar.
Çok güzel yapmamış mı?
Ya ya bu herif işi biliyor. Bu da karısı aç kalmaz.
<laughs> Abi şöyle fotoğraf çekiyor ya. <laughs> Dur bakayım.
Bir şey olmadı, öyle bakıyorsun bana dik dik.
Ne bileyim, sen de bakınca ben de baktım.
Ne bileyim, sen konuşmayınca ben de öyle baktım gözlerin içine.
<laughs> Ha, bakıyordum öyle.
Gözlerin çok güzelmiş.
Oha, daha yeni mi fark ettin Altan?
Yok, ilk kez bu kadar derin baktım.
<laughs> Ne renkmiş? Bak bakayım. Değil. Gelsene biraz şöyle.
E burada sen iste e, şey geldim.
<laughs>
Burada
Burada da yeşil.
işte dışarıda mavi.
Ha. Vay be. Göze bak.
Gün ışığında maviye dönüyor.
<laughs> Çok değişik gözmüş. Benim hep mavi. Dışarıda mavi, içeride mavi. <laughs> Arkadaş neden donumun klibini aldın? Ama neden yani? Neden? <laughs> Neden yani? Hayır, bununla ne yapıyorsun?
Bir tane şey Lazım.
Neden ama yani? Bu niye?
Neydi onun adı?
Ay siz ne olsun istiyorsunuz? Sen bunu niye aldın? Abi şaka mı bu? İnanılmaz ya. Welcome to... Abi bu nedir ya? Yani
Çömerek tutun, çömerek.
Her gece peşime bıyıklı takılıyor şarkısını söyleyeceğiz birazdan.
Ha, bıyıklı olsa iyi.
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor.
Şimdi ben sizin ikinizin ortasına girsem olur mu?
Ben sen evet gel.
Ya bu nedir böyle ya?
Hayır hayır he. Otur otur otur. Eh tamam.
Oradan ya. Böyle söylüyor yani, size kalmış tabii tamamen ama ya gidin bir konuşun, bir tanışın, bir aranızda bir anladı saçlarda
Ya evet biz şey zaten e, rakı içtik beraber, konuşuyoruz.
Birlikte rakı içtiniz.
Evet.
Of Allah'ım, çok romantik.
<laughs> Salak. Evet yani böyle bayağı dertleştik falan.
Dertleştiniz, inanılmaz.
Altındayım. Şey e, otoparktayım.
Safiş delirdi galiba. Kendi kendine konuşuyor.
Tamam tamam geldim geldim. geldim, kapat.
Çabuk gel Lütfen.
Tamam tamam.
Kim lan o? Bu vakitte çarpılacak.
Dur, Altan amcan geliyor şimdi.
Yani öyle de bari durmayın, bu şak şak ses geliyor oradan.
<laughs>
Safiş, onlar beni duyamaz Safiş.
Safiş'im iyi misin? Bir tanem iyi misin? Dur Altan amcan geliyor. Şimdi seni doktora götür.
Bir Altan amcanın bir de Sarı amcanın telefonu versene. Bende kimsenin telefonu yok ya.
Vereyim.
Ben bir şey yapmıyorum.
Sarı'nınkini yaz. Ezbere biliyorum.
He, dur gireceğim. He, oha ezbere bir vay anasını söyle.
Bir dakika.
Tamam.
Sapı olmuş ya.
Ulan
Neden hala maymunlar var? La bu nasıl soru? Sen köyden gelince köy yok mu oluyor?
Kiminle konuşuyorsun?
Kendi beynimle.
Ha.
Sordum soruyu şu an kendimi sorguluyorum. Bu nasıl bir soru?
Ben de sorguladım şu an.
Allah'ın aşkına ya. Dur.
Bekle, doktora gidiyoruz.
Hazır mısın ya?
Evet.
Neden?
Seni göstereceğim.
Neden?
Arthur amca! Arthur amca! Arda ya. İyi misin?
Kuyruk sokumum.
Akşama kadar dinleyeceğim.
Tut tut kolumdan tut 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 tut.
Ya teşekkür ederim. Gel gel.
Kızım sen manyak mısın? Bir dur.
Selam, hoş geldin Alper. Arthur amcam gelmiş. Bu seni hiç alakadar etmez.
Alıyorsunuz.
Kapa telefonu. Babanın haberi var mı bundan?
Burada seni hiç alakadar etmez.
Yavşak ya. Emre Bey beş T L göndermiş. Space programı işlem sıcaklığına bakabilirsin. Tavsiye ederim Space. Arkadaşlar hepsini halledeceğim ya. Hepsini halledeceğim. S S D geldi. Arkadaşı bir işlemci göndereyim diyor. Onunla konuşuruz. Olmazsa bir şekilde halledeceğim.
İçeri girmesi de garip neyse.
Evet evet oradaki durumu biliyorsun. Hiç uzatma bence.
Vallahi çok da şey değil ama bence içeri girmen yeterli bence Mia'cığım yani şimdi fazla yorum yapmak istemiyorum.
Sarp, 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 Sarp,
Efendim çocuğum.
Siz de mi içeri girdiniz Mia Hanım?
Oo iki kere hem de.
Ya Allah aşkına bir gelsin ya Sarp buraya. Sarp bir şey söyleyeceğim. Mia'ya sorsana ben kaç sefer benim şeyim bir sicilimden bir söylesene bir Allah aşkına sen anlat. Sen tıktın beni içeriye.
Oğlum ben ben üşeniyorum o kadar şey anlat anlatmaya.
Mi? Mükemmel bir sesi var bu arabanın ya. Pıtı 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 pıtı. Hele bir kesiciye giriyor. Hele bir kesiciye giriyor. Aşığım bu arabaya ya. Ay! Ay hayır!
Tamam.
Ya! Altan!
Bunu hastaneye götürelim Faruk.
Çok
Bunun ayakları kanamış.
Beç. Beçom.
Ben gidiyorum.
Gitme.
Sikerim yapacağınız işi.
Böyle sürüne sürüne adam olacaksın. Sen de böyle sürüne sürüne. Aynı sen de böyle sürüneceksin.
Hayır, sürünmeyeceğim. Sürünmeyeceğim.
Beço?
Gidiyorum.
Gidemezsin.
Çavuşun emriyle yapıyorum. Hani kendi kafamdan değil.
Çavuş tokatlayan tanıdıklarım var.
Oh.
Onlara haber et de benimle iletişime geçsinler. Beni bir tokatlasınlar.
Biz de çavuş tokatlayanı tokatlayan insanlardırız.
Hadi bakayım.
Nasıl olacak mı ya?
Çavuş tokatlayan tanıdıkları varmış.
Ya böyle bir servis var mı Allah için ya?
Yok ben ben, ben yapacağım gerekirse. Sen merak etme.
Sıkıntı etmeyin. Sizi tokatlamaya kalkanı ben tokatlarım.
Lan tilki.
Ya Bahattin beni Ölüyorduk.
Tilkiye bak.
Yok, aradım açmadı, mesaj gönderdim. O bana dönüş yapacak çavuş.